Bir de üstüne çek, üstüne çek. Uuu! Belediyemize bakın.
Tamam ya, biz hallederiz.
Oraya niye basıyorsun? Gayet güzel. Çarşıdan buraya donatım evime geldim. Buraya da park ettim. Gayet güzel kullanışlı bir araç. Herkese tavsiye ederim. otuz kilometre hızla gidiyor. Gayet güzel. Ama otoyolda kullanılmasını tercih etmiyorum. Trafik açısından. Genellikle kaldırım üzerinden gidebilir kullanıcı arkadaşlar. Otoyol için tehlikeli buluyorum. Artı on sekiz olmalı. Genellikle kendi aracım var ama ufak tefek işlerim için kullanıyorum. Hem sıkı fıkı olmuyorsun insanlarla tek başına.
Yiğit Buğra Çaktı. Ya uygulamayı arkadaşlarımın tavsiyesiyle buldum. Yani çok da güzel bir uygulama. Aslında ulaşım için yani çok da iyi bir şey bu. Yani mesela spora evimden kalkıp gideceğim zaman e, uygulamayı açıyorum. Hemen bakıyorum, yakınımda varsa hemen kiralıyorum. Hemen biniyorum, sporuma gidiyorum. Genellikle hafta içleri kullanıyorum. Daha çok spora gittiğim zamanlar olduğu için. Öyle işte. Yani ücret konusunda aslında şu anlık güzel. Yani şu an hoşuma gitti. Aslında yani bir belki otuz kuruş olsa daha güzel olabilir.
Uygulamayı Sakarya'ya geldiğini e, reklamlardan gördüm. Kullanmak istedim. İstanbul'da zaten kullanmıştım. Gayet güzel bir uygulama. Sakarya'ya böyle bir uygulamanın gelmesine çok sevindim. E, çarşıya gidip gelirken kullanıyorum. Alanı çok fazla geniş değil ama ilerleyen zamanlarda genişleyeceğini düşünüyorum. Çarşıdan ve Serdivan'dan çıkamıyorsunuz genel olarak. Güzel uygulamadan kredi kartını giriyor, kredi kartınızı giriyorsunuz, otomatik olarak zaten e, ücreti alıyor. Dakikası otuz dokuz kuruştan. En fazla yirmi yirmi beş kilometre hız yapıyor. E, aslında biraz tehlikeli, e, dengeyi sağlamak gerekiyor. İki kişi asla binilmemesi gerekiyor. Özellikle Sakarya'da çok rağbet gördü bu. Şarjları o genel olarak hızlı bitiyor.